Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden Futbol Gurmesi'nin yeni bir videosuyla daha karşınızdayız. Bugün sizlere ofansif orta saha ve santrofor arasında en uyumlu rollerden bahsedeceğim. İki tane çok uyumlu kombinasyondan bahsedeceğim sizlere. Ofansif orta sahamız ve santroforumuz olacak. Buna en uygun dizilişimiz de dört iki üç bir. Diğer oyuncuların rolleriyle ilgilenmedim. Sadece ofansif orta saha ile santrofor rollerini inceleyeceğiz dediğim üzere. Öncelikle birazcık daha bilinen ve çok sık sizin de yüksek ihtimal kullandığınız bir link-up'tan bahsedersem o da ne olur? Derine inen bir santrofor ve içeriye bindiren bir ofansif orta saha olur. O da gizli forvet rolüyle olur. Bunun en ideali yardımcı forvet destek ve gizli forvettir. Ama santroforlardan diğer derine inen santroforların hepsini kullanabilirsiniz. Bunlar neler olabilir? Pivot santrofor destek rolünde olabilir, komple forvet destek rolünde olabilir, sahte forvet destek rolünde olabilir. Bütün santrofor rollerini anlattım, detaylı bir şekilde anlattım. Hangi santroforun ne iş yaptığını, amacının ne olduğunu, o rolü alan santroforun neye göre oynadığını anlattığım bir videom da var. Eğer santrofor rollerini de merak ediyorsanız o videoma gidebilirsiniz. Teker teker bütün mevkilerde bu tarz videolar yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi derin inen bir santroforunuz ve iç amacı içeriye bindiren bir rolünüz. Yani bu da gizli forvet oluyor. Gizli forvetin rolü içeriye bindirmek. Aslında gizli forvet yani isminden de anlayacağımız üzere gizli bir forvet. Aslında bu oyuncu gizli bir santrofor. Yardımcı forvetimiz de aslında iyice böyle derinde oynayan, bu on numaralaşan bir oyuncu. Yani aslında oyun kurulumunda yardımcı forvetimiz, gizli forvetimiz on numaraya doğru, o pozisyona doğru gelirken gizli forvetimiz de santroforun rolüne giriyor ve bu iki oyuncu aslında yer değişiyor. Bu bize ne avantajı sağlıyor? Şöyle bir avantaj sağlıyor. Yardımcı forvet stoperleri peşine taktıktan sonra derine inerken stoper de onu takip ediyor. Çünkü stoperin markajında bu adam. Stoper bu adamı markaja alırken bu adam iyice derine indikçe bunun oradaki yarattığı stoperler arasındaki boşluğu gizli forvetimiz değerlendiriyor ve oradaki boşluktan pası alıp içeride gol fırsatı bulabiliyor. Tamamen aslında oyun bu. Tamamen oyunumuz burada bir statik bir, yani dinamik bir yapı yaratıp bu dinamikliği kullanarak aslında rakip ceza sahasındaki çift stoperi ya da üçlü stoperi, stoper hattını tamamen e, kaosa sürüklemek, orada boşluklar yaratmak ve bunu kullanmak. Buradaki amacımız bu ve bu iki rol bu yüzden bunu çok iyi yapıyor. Dediğim gibi sahte forvet ya da e, pivot santrafor destek rollerini kullanabilirsiniz. Ha, illa ben gizli forvet kullanmak istemiyorum derseniz şöyle de yapabilirsiniz. Ofansif orta saha hücum kullanıp ofansif orta sahanıza boş alanlara koşu yap, mevkinden bağımsız oyna talimatları ve hatta daha fazla dribling yap talimatı verirseniz Gene buna çok yakın bir sonuç elde edebilirsiniz. Ama asıl yani o dediğim olayı sürekli ve hani onu sağlayabilmek için gizli forvet olarak kullanmanız çok daha yararlı olacaktır sizin için. Gizli forvet ve yardımcı santrafor dediğim gibi çok yararlı iki roldür. Burada santrafor rolündeki oyuncunuz için aslında nasıl oyuncular kullanmanız gerekiyor? Hemen ona bahsedersek yardımcı forvet destek geldiğimizde bence en, en önemlisi ve en dikkat etmeniz gereken rol teknik rolüdür, pas rolüdür. Çünkü aslında burada bir orta sahalaşan bir oyuncunuz vardır ve oyun kurulumunda size yardımcı olması gerekiyordur. O yüzden pas özellikleri, teknik özellikleri, vizyon özellikleri aslında bir orta saha bakıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bunun akabinde topsuz alan özelliği de gerçekten çok önemlidir. Çünkü bu oyuncu derine de indikçe bu topsuz alanda bu bölgelerde hangi bölgede durursa rakibe daha fazla zarar verir, rakibin defansif yapısı ne kadar bozabilir bunu ölçmesi gereken derine inen oyuncunun böyle bir zorunluluğu var. Çünkü derine indikçe aslında bu yani rakibin stoper hattını numerik olarak eksiliyoruz. Her ne kadar burada gizli forvet içeri bindirse de bu oyuncumuz da derine iniyor. Bu derine indiğinde boş boş yerlerde, gereksiz yerlerde inmemesi için de topsuz alan kabiliyetinin yüksek olması gerekiyor. Dediğim gibi daha çok teknik kabiliyeti yüksek bir oyuncudur. Gizli forvete geldiğimizde gizli forvette bence en önemli özelliklerden biri driblingtir, soğukkanlılıktır ve bitiriciliktir. Zaten burada da gördüğümüzde hemen bir gizli forveti çektiğini alalım oyuncumuzu. Bitiriciliğin, driblingin ve soğukkanlılığın direkt yeşil şekilde bize önemli bir şekilde gözüktüğünü biliyoruz. Çünkü bu oyuncu genelde araya sarkan toplar alacaktır ve araya sarkan toplarda driblingiyle de oyuncuyu geçmesi gerekiyor ve kendisine iyi bir bitirme pozisyonu, son final dokunuşunu yapabileceği bir pozisyon yaratması gerekiyor. Bu yüzden bu oyuncunun ilk kontrolüyle birlikte driblinginin çok önemli olması gerekiyor. İlk kontrolü de iyiyse gerçekten bayağı iyi olur onun için. Soğukkanlılığının yüksek olması bitiriciliği için çok önemli. Çünkü bitiricilikle zaten soğukkanlılık birbirini aslında çok besleyen iki tane özellik. Eğer bir santrafor baktığınızda diyelim bitiriciliği on yedilerde böyle çok yüksek bir bitiriciliği var ama soğukkanlılığı çok düşükse böyle bir santrafor almayın. Mesela F M'de buna uygun bir santrafor var. Hatta bir dönem Fenerbahçe'de buna bakıyordu maalesef. Morata diye olması gerekiyordu. Ee, M L S'te oynuyordu diye hatırlıyorum ama bu bunun şeyini de ben açmamış mıyım? Sanırım onu bulamadım şu anda.
Böyle bir santrofor vardı mesela. Onun bitiriciliği gerçek on altı on yedi civarındaydı ama soğukkanlılığı beşti. Hani gerçekten beşti. Ve bu oyuncu gerçekten çok az bitiriyordu. Yani çok gol atamıyordu. O yüzden santrofor seçerken de, golcü oyuncu seçerken de bitiricilikten ziyade soğukkanlılığa dikkat edebilirsiniz. Bence çok önemlidir. Şimdi bu iki rolü geçtikten sonra size başka bir ikili rolden bahsedersem, o da büyük bir ihtimal hiçbirinizin doğru düzgün kullanmadığı iki tane rol olacak bunlar. Bir tanesi enganç, bir tanesi de fırsatçı golcü. Ben bu yapıyı kullanmayı çok severim. Bu acayip sevdiğim bir yapıdır ve acayip sevdiğim bir tarzı vardır. Gene farklı varyasyonlarını kullanabilirsiniz ama en ideal ikilisi bunlardır. Nedenine hemen gelelim. Yani önce çok hipster olmasından onu ziyade bu iki rol gerçekten çok hoşuma gidiyor. Enganç özellikle bir oyun kurucunuz varsa ve ofansif oyun kurucunuz varsa, yani takımın kalbi olacak bir oyuncunuz varsa kullanmanız gerçekten çok idealdir. Çünkü bu oyuncu topu aldığında o kadar sizin için bir tehlike yaratacaktır ki ve hani her topu aldığında bu oyuncunun, hani kritik anlarda maçı izlerken enganç oyuncunuz her topu aldığında diyebilirsiniz ki biz birazdan ya gol atacağız ya da son dakikada kaleci topu çıkaracak. Böyle bir özelliği vardır bu adamın. Bu adam topu her aldığında öyle bir pas atar ki gerçekten santraforunuzu, kanat oyuncunuzu ya da derinden bindiren oyuncunuzu yüzde yüz gol pozisyonunda bırakır. Bu oyuncunun şöyle bir zafiyeti vardır Enganç'ın. Enganç bu alanda sıkışıp kalan bir oyuncudur. Yani dinamik bir oyuncu değildir, statik bir oyuncudur. Böyle olduğu için, statik olduğu için burada sürekli kalır ve bu alan çok dar bir alan. Şimdi bu alanda rakibin mesela dört iki üç bir dizildiğini düşünün. Şu anda rakibiz ve engançımız bu bölgede. E bu bölgede zaten bir altı numara var. altı numara olmasa da çift pivot var. iki tane stoper var. Yani burası çok büyük dar. Yani burası acayip dar bir yer. E şimdi bu enganç oyuncumuz da hiç kendisine şey yapan bir oyuncu değil. Yok ben işte ofansif oyun kurucu, kendimi sağa atayım, sola atayım, birazcık derine alayım. İşte build up için böyle biraz burada verkaç yapayım. Bu tarz bir oyuncu değil. Bu oyuncu ben burada pasımı yaparım, golümü attırırım diyen oyuncudur. Bu oyuncu böyle gidip ben build up yapayım, işte oyunu genişleteyim, bunu yapayım düşünmez. Direkt asist odaklıdır. Santraforları besler ve kanat oyuncularını besler. O yüzden bu adama çok fazla alan açmamız gerekiyor. Hatta engançla oynuyorsanız burada bir Roam Dotter de kullanabilirsiniz. Çok yararlı olur. Ters kanadında da bir kanat forvet kullanmanız çok çok idealdir. Çünkü bu oyuncular sürekli içeriye bindiren yapıda oyuncular olduğu için bu engançımızın, yani O kadar kendi içinde statik olan, hiçbir şekilde dinamizmi olmayan, burada statik bir şekilde kalan engançımızın sürekli bir pas opsiyonu yaratır. Aynı şekilde burada fırsatçı golcü kullanmamızın özelliği de o. Çünkü fırsatçı golcünün asıl amacı sürekli içeri bindirmektir. Defans hattının dibinde durur, sürekli oradan bindirmeye çalışır. Hiç böyle derine ineyim, ben build up yapayım, bunları düşünmez. Tek amacı içeriye bindirmektir. O yüzden zaten bu alanda bir boşluk yaratır ve özellikle stoperleri de iyice ileri çektiği için gene engançımız için bir alan çıkar. Zaten şurada kabaca da görebilirsiniz. Burada bir yardımcı forvet kullanmamız ne oldu? Bak bunlar çok birbirinin derine indi. Böyle olursa stoperler de öne çıkar ve engançımız için çok fazla bir alanımız kalmaz. O yüzden biz burada fırsatçı golcü rolünü kullanırsak bak bu alan nasıl birden hepten açıldı. Bu yüzden çok yararlıdır, çok güzeldir. Bu engançımız için de çok fazla yer açılır. Burada bir Roimdoter'imiz, burada bir kanat forvetimiz de olursa bu oyuncular sürekli derinden, yani genişten bir şekilde içeri bindireceği için engançımızın sürekli pas opsiyonu oluşturan oyuncuları olur. Ve bu yüzden engançımızın çok fazla opsiyonu olması, yani bu kadar e, statik bir oyuncunun yanına olabildiğince dinamik yapılı oyuncular koyabilmemiz gerekiyor ki engançımızın statikosu bizi zararlı bir şekilde etkilemesin. O yüzden enganç ve fırsatçı golcü çok iyi rollerdir ve hatta yanında da bir Roimdoter koymanız yani gerçekten harika olur. Tabi bu kadar hücum yapılı üç oyuncu kullandıktan sonra derinde birazcık daha defansif oyuncular kullanmanız gerekiyordur. Oraya da bir derin oyun kurucu ve bir hatta merkez orta saha savunma olabilir, dinamo olabilir ya da çift pivot şeklinde derin oyun kurucu ve defansif orta saha destek kullanabilirsiniz. Yani tek sıkıntısı budur. Fırsatçı golcü ve engançı kullandığınızda, yanına da bir de Roimdoter kullandığınızda üç tane gerçekten çok hücumcu rol kullanmış oluyorsunuz. Bunların zafiyetini azaltacak oyuncular gerekiyor. Hatta bekinizi de buradaki bekinizi çıkarmamanız daha dengeli bir yapı için tavsiye edilir. Ama eğer hücum odaklı bir maçınız varsa, eğer kazanmanız gereken bir maçınız varsa tabii ki de gerçekten kullan, yani kesin kullanmanız gereken rollerdir. Burada fırsatçı golcü yerine kullanabileceğiniz başka rollerden bir de yaratıcı forvettir. Yaratıcı forvette hatta baktığımızda fırsatçı golcünün bir tık bile üzerindedir. Yaratıcı forvet çok fazla kendini offside çizgisinin dibinde tutar. Hatta o yüzden de engança çok fazla alan açar. O yüzden yaratıcı forveti de kullanabilirsiniz. Gene dediğim gibi santrafor rollerini hepsini teker teker buradakileri anlattığım bir videom var. Bunları merak ediyorsanız o videoma geçebilirsiniz. Diğer rollerle ilgili de hangi rol ne işe yarıyor, nasıl tepki veriyor, hangi oyuncuları kullanmanız gerekiyor ile ilgili bir bilgi istiyorsanız da onunla ilgili şu bölgeyle ilgili video yapar mısın diye yorumlara yazabilirsiniz. Enganç'ı nasıl oyunculardan seçmeniz gerekiyor? Enganç'ta bence İlk başta en önemli özelliklerinden biri ilk kontroldür. Çünkü bu oyuncu zaten çok, yine bahsettiğim gibi dar bir alanda olduğu için bu topu çok fazla almayacak enganç oyuncunuz. Ama topu her aldığında size bir tehlike yaratacak. Rakip takım için bir tehlike yaratacak. Ve bu her topu aldığında o anı, o fırsatı iyi değerlendirebilmesi için oyuncunuzun ilk kontrolünün yüksek olması gerekiyor. Çünkü zaten burada kötü bir kontrol yaparsa zaten burada bir altı numara var, stoperler var. Hemen böyle onu dişleyecek oyuncular var. Mesela bu çok fazla Alex'e söylenir. Alex'in dibinde her zaman bir nefes var, bir altı numara onu markajı alınıyor. Bu oyuncu zaten markajı alınacak. O yüzden her topu aldığında bunu iyi kullanabilmesi için ilk kontrolün yüksek olması önemli. Sonra zaten takımın kalbi olduğu için pas, vizyon ve karar almasının yüksek olması sizin için çok önemli. Fizikalitesine hiç mi hiç ihtiyacınız yok. Fizikselliği gayet düşük olabilir. Zaten her türlü bu enganç oyuncunuz sizin taşımanız gerekecek bir oyuncu olur. O yüzden ama teknik özelliklerinin çok kuvvetli olmasına özellikle dikkat edin. Çünkü zaten fizikaliteden çok yüksek oranda bir zarar yaşıyoruz. O yüzden engançımızda teknik kalitemizi çok yükseltmeye çalışalım. Fırsatçı golcümüzde de buradaki oyuncuda da şu üç özellik, sadece bu üç özelliğe bakmanız yeterli olacaktır. O da topsuz alan, bitiricilik ve soğukkanlılık. Bunun dışında yani diğer özelliklerin iyi olması tabii ki de etkilidir. Hız hızlı, bundan sonra da hız hızlanmaya bakabilirsiniz. Kararlılık bakabilirsiniz. Ama en kabaca böyle ilk mi ilk bakmanız gereken özellikler topsuz alan, soğukkanlılık, bitiricilik. Zaten bu fırsatçı golcünün rolü açısından topsuz alana göre bu oyuncu topsuz alanın nasıl bir koşu yapması gerektiğini, ne zaman koşu yapması gerektiğini, nerede öldürücü koşu yapması gerektiğinin özelliği topsuz alan. O yüzden önemli. Bitiricilik ve soğukkanlılık da gol yollarında gol atma oranını aslında belirleyecek özelliklerden ikisi, hatta en önemli iki özellik. Ve onu geçtiğinde de hız hızlanması da yüksek olursa o araya kaçtığında daha fazla, daha çevik bir şekilde gol bulabilmesini sağlıyor. Yani ofansif orta saha ve santrafor'da bence en uyumlu kombinasyonlar bunlar. Bunun dışında ileride başka uyumlu roller serimde gelecek. Şimdilik bu iki kombinasyonu sizinle paylaşmak istedim.